İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Art Navrus Instagram hesabında yepyeni paylaşım etti ben de bu paylaşımı görür görmez kanalda sizler için umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı abone olmayı unutmayın. Əlvos şourmalarımız sizlər üçün çox əhəmiyyətlidir. Yorum yazaraq, abunə olaraq bizlərə dəstək ola bilərsiniz. Keşingilik bəndən bu qədər olsun. Sağlıq qalın, kanalımı izləməkdə qalın.